Merhabalar, Yön T V, Yön Radyo ortak yayınıyla karşınızdayız. Cumhuriyet Halk Partisi sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü vesilesiyle seksen bir ilde eş zamanlı basın açıklaması yaparak dünyanın bütün kadınlarıyla birlikte dayanışma içinde eşitsizliğe meydan okuyoruz dedi. Ve C H P Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlıaka Başkanlığındaki heyet ise bugün deprem bölgesinde depremzede kadınların yanındaydı. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde deprem felaketini yaşayan kadınların yaralarını sarmaya çalışıyorlar ve Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkanı Sayın Aylin Nazlıaka deprem bölgesinde yayınımıza. Ee, Sayın Nazlıaka, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Filiz Hanım. Bu arada siz de bir emekçi kadınsınız. Bu vesileyle hem sizin hem Yön Radyo izleyicilerinin hem de e, sesim bana geri dönüyor ama siz beni duyabiliyorsunuz. Yön T V izleyicilerinin ve Yön Radyo dinleyicilerinin de Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, biz de e, çok yoğun bir gündesiniz, farkındayız. Bize zaman ayırdığınız için size çok teşekkür ediyoruz efendim. Ve hemen başlayalım dilerseniz. E, deprem bölgesindesiniz ve bugün e, oradaki kadınlarla bir dayanışma sergilediniz. Neler yaşanıyor? E, biraz oradaki kadınlarımızın durumundan ve yaptıklarınızdan bahsedebilir misiniz acaba?
Filiz Hanım, bir kere biz hep şunu söylüyoruz. sekiz Mart bir kutlama değil, bir anma günü. Bir mücadeleyi büyütme, dayanışmayı yükseltme günü. Dolayısıyla her sekiz Mart'ta aslında bu bilinçle ve bu kararlılıkla sokaklarda oluruz. Bu sene gene sekiz Mart gece yürüyüşünü yasaklamaya kalkanlara da buradan bir kez daha hiçbir şekilde bizi korkutamazsınız, susturamazsınız, sindiremezsiniz demek istiyorum. Bir bunu iletmek isterim. İkinci olarak bugün az önce siz de söylediğiniz seksen bir ilde dokuz yüz yetmiş üç ilçede eş zamanlı olarak basın açıklaması yaptık. Ama farklı bir şey yaptık çünkü halen depremin acıları hepimizin yüreğinde çok tapataze. Onun için ben deprem bölgesinde bu açıklamayı yaptım. Deprem bölgesinde olmayan kadın kolu başkanlarımız ise bugün depremzedelerle dayanışarak bunu yaptı. Biz aynı zamanda on bir ilde kadın danışma merkezleri açtık. Özel giydirilmiş konteynerlarımızla bundan sonraki süreçte tüm depremzede kadınlara hem hukuki destek, hem psikolojik destek, hem eğer kadın hastalığı ya da tıbbi bir konuda bir ihtiyacı varsa onu bir hekimle buluşturma noktasında sorumluluk alıyoruz. Aynı zamanda e, bu kadın arkadaşlarımızın temel ihtiyaç malzemeleri var ama kadın ihtiyaçlarından bahsetmek nedense onlara utanılır bir konuymuş gibi geliyor.
Evet.
Utanmaları gereken bir konuymuş gibi geliyor. Oysa ki kadın iç çamaşırı, kadın hijyen malzemeleri gibi Ee, biz de bunlardan oluşan yirmi altı, e, ayrı malzemeden oluşan bir, e, bugüne özel paketler hazırladık.
Hı hı.
Onları dağıtıyoruz tüm illerimizde. Ee, kısacası bugün hem bir yandan depremzede kadınlarla ve çocuklarla dayanışırken diğer taraftan da örgütlü gücümüzle özgür günlere az kalmasının getirdiği o umudu taşıyoruz. Yani evet, sayıca eksildik, canlarımızı kaybettik ama şairin dediği gibi umudumuz kalabalık. Onun için inşallah özgür, eşit, adil ve hepimizin tok olduğu o günleri hep beraber kucaklayacağız Filiz Hanım.
Evet. Ee, onu biraz açalım çünkü aslında bas-, basın açıklamanızda da vurguladınız. Ee, hem acıyı, hüzünü, üzüntüyü yaşıyoruz hem bir yandan da bir umut, e, yaşadığımız günler içerisindeyiz. Ee, nasıl bir perspektif çiziyorsunuz acaba bundan sonraki süreçte ve o perspektifin içine kadın mücadelesini nasıl koyuyorsunuz?
Evet. E, Filiz Hanım, gerçekten de bir yandan dediğiniz gibi bir burukluğumuz var. Çünkü az önce gene, e, Nurdağı'nda çadır kentteki arkadaşlarımızla sohbet ettik. Şimdi ben İslahiye'ye geçtim fakat sizinle bu yayını yapabilmek için arabaya girdim. Buradaki çadırda yaşayan gene, e, vatandaşlarımızla, yurttaşlarımızla bir araya geleceğiz.
Hı hı.
Ama, e, şunu özellikle söylemek istiyorum. Gerçekten hayat buradakiler için, depremzedeler için hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak ve çok zor. Kimi çok yakınlarını kaybetti, kimi malını kaybetti, kimi hem yakınlarını hem malını hem de işini kaybetti. Mesela bir kadın arkadaşımız dedi ki, benim her şeyim vardı, her şeyim vardı dedi. Bak dedi, gelseydiniz ben o kadar güzel misafir ağırlardım ki dedi. Bundan bir ay önce size harika bir dost, do-, sofra hazırlardım. Ama şu anda ben muhtaç durumdayım. Ama bir şeye ihtiyacım var demeye utanıyorum, çekiniyorum dedi. Yani, e, gerçekten buradaki depremzedeler adeta kendilerini, e, bir şey istemek zorunda kalan, daha açık bir ifadeyle dilenciymiş gibi konumlandıran bu iktidara karşı çok öfkeli. Onun için geliyor gelmekte olan diyorduk ama görüyoruz ki gerçekten de artık on dört Mayıs'tan sonra o gelmekte olan kesin gelecek. Çünkü bu öfke, bu isyan, bu birikmiş olan acılar mutlaka ama mutlaka sandıkta hesap sorma noktasına taşınacak. Ee, halen buradaki kadınların en temel ihtiyaçları olan barınma, tuvalet, e, ve banyo ihtiyaçları sağlanabilmişti. Yani bir seyyar tuvalet yapmak bu kadar zor olmamalı. Ama ne yazık ki halen birçok yurttaşımızın bu tip eksiklikleri var. Ee, yani mesela sadece iki öğün yemek dağıtıldığını öğrendiğimiz yerler oldu.
Biz de hem örgütlü gücümüzle, parti yönetimimizle ve belediyelerimizle bu konuda kimin ne ihtiyacı varsa açıkçası koşa koşa oraya gidip yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama sonuçta ülkeyi yöneten biz değiliz. Yani arkamızda büyük bir devlet gücü şu an için yok. Ee, belediyelerimiz ama var gücüyle bütün imkanları depremzede vatandaşlarımıza sunmaya çalışıyor. Peki bundan sonra ne olacak? Demin onu sormuştunuz. Ee, inşallah on dört Mayıs'tan sonra, on dört Mayıs'tan sonra, e, çok daha farklı günleri kucaklayacağız.
Evet.
Ve kadınların hayatın nesnesi değil öznesi olduğu, yani bir eşya gibi görülmediği, kadına yönelik şiddetin son bulduğu, kadınların hayatın her alanında güçlendiği ve aynı zamanda eşit temsil edildiği, kadınların meslek sahibi olduğu, mesleklerin kadın erkek eşit, e, mesleği diye ayrıştırılmadığı, ailenin tüm bakım yükünün kadınlar üzerine, kadınların omuzu üzerine yüklenmediği, o eşit, adil, özgür ve güvende yaşayacağımız günlere çok az kaldı diyoruz. Bunun için de sahalardayız, bunun için çalışıyoruz. Cumhurbaşkanımız belli artık. on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun on dört Mayıs'ta Cumhurbaşkanı olduktan sonra hayata geçirmek üzere vermiş olduğu ve bizlerin hepimizi, e, rahatlatan, bir rahat nefes aldıracak olan, e, bir takım vaatleri var. E, o yüzden o günleri iple çekiyoruz. Ama bu seçim hiç şüphesiz kadınlar için çok kritik bir seçim. Bu seçim kadınlar için yaşamla ölüm arasındaki o ince çizgi gibi. O yüzden bizler, e, oy verecek olan arkadaşlarımızın da, e, kararlarını yaşamdan yana vereceğini, güvenli bir yaşamdan, güçlü, güvenli ve temsil yet-, e, temsilin yüksek olduğu bir yaşamdan yana vereceğine inanıyoruz. E, başlıyoruz demiştik. Evet, başladık. Şimdi devam ediyoruz. Sahalarda olacağız. Örgütlendikçe özgürleşiyoruz. Örgütlendikçe güçleniyoruz. Çünkü hiçbirimiz ama hiçbirimiz hepimiz kadar güçlü değiliz. İşte o yüzden de yaşasın kadın dayanışması diyorum. Ben bir kez daha tüm kadınların, izleyen, dinleyen tüm kadınların Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Şunun da altını çiziyorum. Her kadın emekçidir. Yani ister ev kadını olsun, ister, e, kariyer sahibi olan bir kadın olsun, ister bir fabrika işçisi kadın arkadaşımız olsun ama her kadın emekçidir. Aylak bir kadın hiç görmedim hayatımda. Onun için tüm emekçi kadınları yüreğinden öpüyorum. Ee, ve tekrar söylüyorum, bizler görünmez bağlarla birbirimize bağlı olanlarız. O kız kardeşlik hukukuyla hepimizin hayatının daha güzel olacağı günler çok yaklaştı. Yani aydınlıktan önceki son şafaktayız.
Ee, Sayın Aylin Nazlıaka, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için. Tekrar teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için efendim. Kolaylıklar diliyorum size.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Evet, C H P Kadın Kolları Genel Başkanı Sayın Aylin Nazlıaka deprem bölgesinden yayınımızdaydı. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü vesilesiyle deprem bölgesinde depremden etkilenen kadınların yanında Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları ve Sayın Nazlıaka oradaki hem durumu hem de kadın mücadelesinin önümüzdeki süreçte nerede yer alacağını bize değerlendirmiş oldu. Tekrar kendisine teşekkür ediyoruz ve yayınımızı noktalıyoruz. Başka yayınlarda görüşünceye dek hoşça kalınız.